Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz bir ay önce yakında web sitemin açılacağından bahsettim arkadaşlar. Ve hala açılmadı. Dün saatlerce toplantı yaptık ve bir türlü bitiremedik arkadaşlar. Ama eli kulağındadır. Çok yakında yayında olacak. Web sitesi öyle bildiğiniz normal bir site değil arkadaşlar. Bayağı teferruatlı site olacak. Yani bizim gruplarımız vesaire hepsi onun içinden dönecek. Özel videolarımız orada yüklenecek. Yani bildiğin bir platform gibi düşünün arkadaşlar. Çok teferruatlı bir site yapıyoruz. O yüzden en ufak bir hata ileride sorunlar yaşatabilir. Biraz daha bekletiyoruz. Bu hafta kısmetse bitireceğiz arkadaşlar. Diğer konuya gelelim. Dün BTC 30 bine pump yaptı, geri düştü arkadaşlar. Şimdi biz grafiğe göre gidiyoruz. Doğru muyum? Grafiğe göre beklenebiliyor muydu öyle bir şey? Beklenebiliyordu. Dün yükseliş hedeflerini verdim mesela. Tamam mı arkadaşlar? Mevzu neydi? ETF haberiydi. Yalan bir haberle Bitcoin ETF'leri onaylandı. 80 milyar dolarla bir hareket yaptılar arkadaşlar. Yani bu haber geldi, insanlar FOMO'landı, herkes alıma başladı, uçtu mevzusu değil. Yani öyle kısa bir zamanda yapıldı ki arkadaşlar bak. Şuna bakın, 15 dakikalık mum gördünüz mü? Aynı 15 dakikalık mum da aynı yerine geri düşürüyorlar. Sorarım mesela, hepiniz aldınız mı haberden sonra böyle? Ondan dolayı mı uçtu? Ondan sonra hepiniz yalan olduğunu gördünüz, sattınız da ondan sonra mı düştü? Öyle değil arkadaşlar. Bir güç var diyorum her zaman. Bir el var. Piyasayı bunlar yönetiyor arkadaşlar. Düğmeye bir basıyorlar. Bilmeyenler için anlatayım. Arkadaşlar botlarla yapıyorlar bunu. Bir bot var, örnek vereyim. O botun bir kurucusu var. O botları bütün borsalara yüklüyorlar. Kurucu düğmeye bastığı an bütün botlar devreye giriyor. Bu hareket gerçekleşiyor arkadaşlar. Olay bu yani. Kimse FOMO'lanıp da girdi diye yükselmiyor. Şimdi mevzu ne? ETF onaylandı, sonra yalan haber oldu, ortaya çıkıyor, düşüyor. Saçmalığa bakın arkadaşlar. Şimdi piyasaya yeni giren insanlar var. Hatta piyasaya 2021'de, 2020'de girenler var. Onlar mevzuyu bilmiyor arkadaşlar. Ben size anlatayım. Biz 2018 yılında büyük bir ayı piyasası yaşadık. Bu ETF mevzusunu yeni zannetmeyin arkadaşlar. Hala yeni yeni gündem oluyor zannediyorlar. Hayır arkadaşlar, 2018 ayı piyasasını da bu ETF'lerle manipüle ettiler. Size göstereyim. Mesela Google'a yazın. Bitcoin ETF 2018 haberleri diye yaz. Örnek vereyim. Burada 7 Ağustos 2018 tarihindeki çıkan haber.
Bitcoin SEC'ten gelen açıklamanın ardından düştü. Gördünüz mü arkadaşlar? Bitcoin ETF'sinin onaylanma ihtimaline ilişkin 2018 yılının 3. çeyreğinde bunun için %50 şans olduğunu ifade etmişti. Yani SEC %50 şansı var gibisinden daha 2018'in son çeyreğinde olacak diye haber pompalamış, örnek vereyim. Ve insanlar beklentiye girmiş, ardından yerle bir ettiler piyasayı arkadaşlar. Bakın daha çok var öyle haberler. Kendiniz arama yapabilirsiniz internette. Bakın 2018 tarihinin haberi. Bitcoin %18.5 değer kaybetti. Bunun gibi bak 7 Aralık 2018 SEC'ten Bitcoin ETF açıklaması. Anladınız mı? Yani yeni değil bunlar. Hep böyle manipüle ediyorlar piyasayı. Aman dikkatli olun arkadaşlar. FOMO'ya bilmem neye kapılmayın. Ben dün dedim, eğer ki bu hedeflere giderse bir satış fırsatıdır. Doğru muyum? Çok güzel bir fırsat verdiler insanlara aslında. Neyse konuya gelelim. Günlerdir <clears throat> 26.950'yi direnç olarak takip ettik. Ve kırdık. O doğru muyum? Şu mumla teyidi geldi. Nerede? 27.000 dolar. Dün videomuzda da bahsettik. Ve sen diyelim oradan aldın. Ve dün videoyu çektiğimizde desteği de verdik. Turkuaz çizgi. Ora kırılmayacak dedik. Doğru muyum? Videodan sonra hafif bir geri çekildi. Orayı kırmadan çok sert pump yaptı. Sen buradan almış olsan teyitle birlikte bakın %10'luk hareket yakalıyorsun Bitcoin'den. Ve verdiğim hedeflere gelmiş örnek vereyim, oradan satman lazım. Doğru muyum? Şu an bana göre BTC çok tehlikeli duruyor. Yani boğa gelmedi arkadaşlar. Bence boğa gelmedi yani. Ve ne hikmetse adamlar <clears throat> 80 milyar dolarlık hareket yapıyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Güce bakın arkadaşlar, güce bakın. Ve ne tesadüf ki bakın biz yeni kanala giriyoruz. Doğru muyum arkadaşlar? Bakın yeni kanala giriyoruz. Bir haberle kanalın üst çizgisine iğne geliyor. Tekrar oradan düşüyor. Yani önemli direnç ya. Belki haber doğru çıkacak, gene düşecek. Yani bir şekilde grafiğe uydurduklarını görüyoruz. Ondan sonra düşüş geliyor. Bir daha tepki geliyor. Nereye geldi mesela? 28.800. Ve gördüğünüz gibi orta çizgiye gidiyor. Oradan tekrar geri çekiliyor. Yani kanalımız mükemmel çalışıyor. Bu haberleri sanki bu kanala göre dizayn etmişler gibi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an hala destek noktamız dün verdiğimle aynıdır. 27.600 seviyesi arkadaşlar. Altında 4 saatlik kapanış gelmemesi gerekiyor. Eğer gelirse o zaman düşüş devam eder. Hatta dünden beri biraz eğim vermiş, kaydırabiliriz aslında onu biz. Şöyle yapalım. Gördünüz mü? Kanalımızın çizgisi orada. 27.700. Yani ne kadarlık? 430 700 dolarlık bir düşüş gelirse, altında da 4 saat kapatırsa o zaman arkadaşlar kanalımız kırılmış olur. Sert düşüşler devam eder o zaman. 26.800 vesaire takip ederiz öyle bir durumda. Ama tutar da bu kanalın üstüne atar oturur. O zaman tekrardan üst kanala deneme gelebilir. Nereyi kırmamız gerekiyor bizim? 28.850. Oranın üzerinde 4 saat kapatırsak bir deneme daha görebiliriz. O da ikinci satma fırsatıdır bana göre. Şimdi arkadaşlar asıl mevzuya gelelim. Biliyorsunuz aylardır iki ortalama takip ediyoruz haftalık grafikte. Biri kırmızı MA 50, biri yeşil MA 100. Dün de dedim ya, eğer ki MA 100'e bir iğne gelir, bir şey olur. Çok önemli direnç arkadaşlar, satma fırsatıdır bana göre. Çünkü dün detaylı anlattım. Şimdi aynı mevzulara girmeyeyim tekrardan. İki tane yarım kalan iş var. Birini artık tamamladık arkadaşlar. Bir kırmızı kaldı, orayı tamamlamadık. Yani iki günlükten de örnek verdim. Yok pardon, günlük grafikten örnek verdim. En üst ortalamaya çıktık, en alt ortalamaya düştük gibisinden. Doğru mu? Aynı şey burada da olabilir. En üst ortalamaya çıktık, en alt ortalamaya düşebiliriz mevzusu. En alt ortalama 25.000 dolardı arkadaşlar. Bayağı bir aşağıda yani, dikkatli olun. Yani sonunda MA100'e bir dokunuş gerçekleşti arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağız? Adım adım gideceğiz arkadaşlar. Destek kırılırsa o zaman yönün aşağı olduğunu iyice teyit edeceğiz. Destek kırılmadıkça ilk etapta 28.850'yi direnç olarak kabul ettik arkadaşlar. Üzerinde 4 saat kapatmadıkça aman aman bir şey beklemiyoruz. Kapatırsa o zaman tekrar 29.900 bölgesine bir hareketlenme gelebilir. Desteği kırdığımız vakitse çok tehlikeli arkadaşlar. Az önceki bahsettiğim en üst ortalamaya gittik. En alt ortalamaya düşebiliriz. Mevzusu devreye girebilir. 25.000 dolarlar bile hedef haline gelebilir. Aman dikkatli olalım. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.